Herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber Harbiye aracını modifiye yapacağız. bin dokuz yüz altmış üç Volkswagen, Volkswagen Beetle arkadaşlar. Bugün onu modifiye yapacağız. Detayına kadar yapacağız kardeşlerim. Bunun filmi vardı biliyorsunuz. Bunu tanıtmadan önce arkadaşlar bildiğiniz üzere biz Twitch üzerinden canlı yayın alıyoruz ve Twitch üzerinden her türlü oyunlar çekiyoruz. Evet dostlar, görüyorsunuz aracımız burada ve mükemmel bir şekilde tasarımını yaptım. Her türlü her güzelliğini de yaptım. Şimdi size nasıl yaptığımı detayına kadar göstereceğim kardeşlerim. Sizler de yapmak isterseniz böyle bir araca sahip olabilirsiniz. Evet dostlar, görüyorsunuz, bir de real halini yan tarafa yansıtıyorum. Onu da orada görün. Bir de fiyat kısmı da yan tarafa yansıtıyorum. Onu da orada görün arkadaşlar. Almak isteyen alabilir. Araba manyak bir şey bu arada. Baya güzel, baya hızlı ve baya neşeli bir araba. Dışarıda yağmur yağıyor. Grafiklere bakar mısınız abi? Mükemmel. Abi arabanın ne yönünü sevdim biliyor musunuz? Bakın. Biliyor musunuz? <laughs> Hemen şöyle modifiye kısmına bir geçelim. Fazla oyalanmayalım arkadaşlar. Evet dostlar, arabamızı buraya getirdik. Arabayı burada modifiyesini gerçekleştireceğiz. Nasıl bir araba yapacağımızı şimdi size göstereyim. Öncelikle zaten armosu ekledik. Brakesini ekledik zaten. Bumperesinin kısmına bir bakın arkadaşlar. Arabanın realde hali aynı bu şekilde görüyorsunuz. Aynen bu şekilde böyle takılı arkadaşlar, görüyorsunuz. Real halinde hemen yan tarafa yansıtayım, onu da görün kardeşlerim. Hemen şöyle bir bumperesine bir bakalım. Arka tamponları da aynı bu şekilde arkadaşlar, görüyorsunuz. Arka tamponunu da hemen yan tarafa yansıtayım. Detayına kadar görün nasıl yapıldığını. Sizler de yapmak isterseniz canlarım yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Hemen bunu da yansıttıktan sonra şöyle bir bakalım arkadaşlar. Bu neymiş? Bu level hızını falan yapmışım. Burada egzozları var. Hemen egzozların real halini de hemen yan tarafa yapıştıralım. Çünkü egzozları bu tarzda zaten onun da. Şu anda gördüğünüz gibi aynı bu şekilde arkadaşlar. Ve egzozları böyle arkadaşlar. Sizler de böyle krom yapabilirsiniz. Hemen şöyle bir bakalım arkadaşlar. Zaten şunun önleri zaten bu şekilde arkadaşlar. Real halini bulursam yan tarafa yansıtacağım. Bakın şu şekilde. Işıkları farklı bir şey yapmak istemiyorum. O yüzden düz bıraktım onu. Hemen şöyle üst tarafında böyle hiçbir şeyini ellemedim. Aynı bu şekilde bıraktım arkadaşlar. Bu kürekleri ya- yapmadım. Bunlar korna zaten. Bunlar ışık, ışıkları ellemedim. Hiç ikisine de ellemedim. Evet, önemli olan burası arkadaşlar. Şimdi burada mesela sayın sayısına bakın. Burada altı nokta on altı yazıyor, görüyorsunuz. Buradan aşağı doğru inin arkadaşlar, görüyorsunuz. Bakın burada normalde elli iki yazıyor, elli üç yazıyor. Mesela burada e, yarışı yapan skin aynı bu şekilde ama işte bunda bu renk olayı yok. Ama şuradaki işte E, sponsor yazıları da yok yani burada sponsor falan filan koymuşlar ama ötekisinde bu yoktu arkadaşlar. Yani burada baya baya skin bulabilirsiniz ama gördüğünüz gibi mesela normalde bu olsaydı bu güzel olurdu ama bu rengi eski yapıştırmışlar. Yani eski arabanın üzerine yapıştırmışlar. Bu güzel, baya güzel yapılmış. Bu renk olsaydı çok güzel olurdu. Ama ben biraz daha ona benzetmeye çalıştım kendisine. Bakın bu şekilde yaptım. Kendisine benzetmeye çalıştım. Normalde burada elli üç yazıyor. Hemen yan tarafa yansıtıyorum. Görüyorsunuz elli üç yazıyor arkadaşlar. Arkalarda da elli üç yazıyor normalde. Ama buraya B F B yazmışlar. Çünkü arabayı biliyorsunuz ki Rockstar sponsoru olmuyor çoğu şeyin. O yüzden arabayı aldığı yerden e, farklı bir marka yapıp üzerine farklı şeyler yazıp, mesela Volkswagen ise üzerine Volkswagen'in markasını koymayıp farklı bir marka koyup yani oyuna salıyor. O yüzden yani ona benzer yapmamış Rockstar. Şimdi arkadaşlar şurada plakayı değiştirelim. Bunun plakası normalde farklıydı ama ben bu plakayı seçtim arkadaşlar. Zaten bu plaka ücretsizdi zaten, sizler de yapabilirsiniz. Şimdi buraya girelim arkadaşlar. Klasik moddan iyice feed ediyor. Yani görüyorsunuz ben bunu seçtim. Normalde sizler bunu seçebilirsiniz ama görüyorsunuz bu renkten de seçebilirsiniz ama ben bu rengi seçtim. Bu renk daha çok güzel gidiyor. Hatta arabanın kendisinde bu tarafta gösterim rengini görüyorsunuz. Renginin aynı olduğunu buradan görebiliyorsunuz kardeşlerim. Hemen aşağılara doğru tekrar iniyoruz. Buradan bir çıkış atıyoruz. Klasik moddan tekrar bu kısma geliyoruz. Aynı kısmı renk olarak yine buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Baya baya güzel oldu gördüğünüz gibi. Kardeşlerim burada da bunu koymanıza gerek yok. Yani bunlar normal arabanın şeyleri değil, bilginiz olsun. Burada secretler var. Yani yanları görüyorsunuz. Normalde böyle bu tarz yapabilirsiniz ama ben böyle beyaz yaptım. Çünkü kendikinde böyle beyaz arkadaşlar. İsterseniz şöyle yan tarafta göstereyim, bunun da beyaz olduğunu buradan görebilirsiniz kardeşlerim. Tekrar çıkalım arkadaşlar. Burada bunlar yok görüyorsunuz. Bunları koymanıza gerek yok. Burada işte bunları böyle aşağılara kadar indirmenize gerek yok. İndirmek isteyen indirebilir ama ben bu arabanın bu tarz olduğu için bu tarz yüksek yaptım kendisini. Yani bunları da yapmanıza gerek yok. Burada turbosunu ekledim arkadaşlar. Tekerlek kısmına geldik. En kral tekerlek kısmına geldik. Arabamızın tekerleği şu anda jantlarını da size göstereyim. Jantlarını gördüğünüz gibi aynı bu şekilde arkadaşlar. Ben de jantları bu şekilde yaptım. Bayağı mükemmel görünüyor bu şekilde. Yani burada yazı ekleyebilirsiniz ama ben yazı eklemek istemedim. Sizler eklemek isterseniz yazısını da ekleyebilirsiniz. Hemen şöyle bir kısmına geri gelelim.
Şurada dediğim gibi renk ayarını da yaptım. Yani burada beyaz jantların içini boyadım. Zaten mükemmel şekilde oldu. Şimdi dediğim gibi renk yapmak, yani e, yazı eklemek isterseniz yani Fukaro ekleyebilirsiniz veya Anomic ekleyebilirsiniz. Logolarını ekleyebilirsiniz üzerinde. Ama ben eklemek istemediğim için böyle bıraktım. Camları karartmak isterseniz sizler karartabilirsiniz ama ben camları karartmadım, siyah yapmadım arkadaşlar. Sizler siyah yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Sadece ben böyle gösterdiğim için, yani mesela şuraya bakın arkadaşlar. Benimki de bu şekilde yani. Normalde ben de koymadım arkadaşlar. Görüyorsunuz camı bembeyaz. Hemen şimdi arabamızı biraz sürüşünü tamamlayalım. Bakalım nasıl bir sürüş olacak. Yani sürüşünü tamamlayalım derken içeride biraz kaydıralım. Şöyle yapalım, böyle yapalım. Hemen şöyle arabayı dışarı çıkartalım arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz mükemmel bir şekilde, gerçekten muhteşem bir şekilde arabamız oldu. Hemen dışarısı da çok güzel bu arada arkadaşlar. Şöyle e, şu dayıyı bir kovaya, kovalayalım ya. Arabamızın manzarasını bozuyor vallahi. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, mükemmel gerçekten. Araba muhteşem oldu bu arada. Sizler de böyle yapmak isterseniz yapabilirsiniz kesinlikle. Hemen arabamıza bir binelim. Arabanın içi muhteşem ya. Baya güzel olmuş ya. Baya beğendim ben arabayı. Sizler de umarım beğenmişsinizdir. Hemen bir sürüşünü yapalım. Araba manyak kayıyor bu arada arkadaşlar. Muhteşem kayıyor. Hatta bakın size az önce gösterdiğim şey. Of of of, ön kaldırıyor gerçekten, muhteşem ön kaldırıyor. Normalde bu araba da bu şekilde yapıyor ama hatta bakın dans ediyor araba, mükemmel dans ediyor bakın. Ha bakın. Wow, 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 wow. Uy! Arabayı gördünüz mü abi? Manyak bir araba gerçekten. Ufak ve tatlı bir araba gerçekten. Yani sizler yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Aynı bu şekilde resimlerini detayına kadar göstere, bir göstermeye çalıştım arkadaşlar. Bulabildiğimi buldum, bulamadıklarımı yapamadım arkadaşlar. Yani mesela ben şimdi bu arabayı detayına kadar yapmak için internet üzerinden araştıra araştıra yapıyorum arkadaşlar. Yani bayağı zamanımı alıyor. Bu videomu izlediyseniz ya bana bir like'ı fazla görmeyin ya. Bana bir yorumu fazla görmeyin kardeşlerim. Yani kanalın yükselmesini istiyorsanız destek çıkın kardeşlerim. Bilginiz olsun. Şimdi güzel kardeşlerim burada bir kaydırış yapacak Miko Baba. Uy. Bayağı güzel kaydı bebeğim benim ya. Çok güzelsin. Allah bayağı güzel. Uf uf uf.
Araba bayağı muhteşem yapılmış bence. Burada da bu arabayı kaydırabiliyorsan çok güzel oldu araba bence ya. Bayağı sevdim. Umarım sizler de sevmişsinizdir arabayı. Evet dostlar, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız mesela daha hızlı ve öfkeli arabaları var. Farklı arabalar var. Çok arabalar, bunlara benzeyen arabalar var kardeşlerim. Eğer bu tarz arabaların gelmesini istiyorsanız lütfen arkadaşlar like'a tıklayan tık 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 like'larımızı tak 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 atalım kardeşlerim. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz. Bay bay.